Sayın basın mensupları, değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Murat Özdemir kardeşimiz e, partimizden aday aday olduğunu az sonra açıklayacak. Partimizden aday adaylığını açıklayacağından dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Sağ olun başkanım. Teşekkürler. Sağ olun.
Buyurun.
Sevgili hemşehrilerim, değerli basın mensubu arkadaşlarım, çok değerli il teşkilatı, yönetim kurulu üyeleri, mensupları. Kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ankara'da doğdum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Ankara'da okudum. Çankaya Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İngilizce İşletme bölümünü bitirdim. Ondan sonra Allah nasip etti, ticarete atıldık. Endüstriyel tesislerde doğalgaz dönüşüm, dönüşüm işi yaptık. Birçok büyük firmanın enerji danışmanlığını yaptım. Tekrar yine Antik İnşaat'ta genel müdürlük görevi üstlendim. Yabancı firmaların yurt dışı temsilciliklerini yaptık. Onların gene Türkiye'deki danışmanlığını üstlendim. Şimdi de Allah'a çok şükür ithalat, ihracatla uğraşıyoruz. Neden Elazığ'dayım? Neden büyüdüğüm topraklardayım? Hizmet için gelene, hizmet için ölene ve vuslata doğduğu topraklarda hademe olarak erene, ne mutlu ki Elazığ bir ev, içindekileri bir aile olarak görme hünerini gösterene. Ne bahtiyarlıktır ki benim için ilahi sevk ile Mehmet Özdemir'in oğlu olarak dünyaya gelmek ve onun bu sözüyle mayalanıp büyümek. Kendinden önce umumu düşünüp, umumun mutluluğu ile mutlu olup, onların huzuru ile huzurlanmaktır hüner. İşte hademe olmak budur. İşte halka hizmet, hakka hizmet bilmek budur. Allah için ve hadisi kutsi için emaneti ehline vermenin önemine Elazığlı kardeşlerim gibi ben de vakıfım. İşte o ehilden biri olan ve benim de bu yolda ilhamım ve rehberim merhum babam ile biz bu sınavı verdik.
Geçen süre bize gösterdi ki Elazığlı kardeşlerimiz bizden razıydı. Naçizane bizler de sizlerden razıyız. İnşallah da Allah hepimizden razıdır. Şimdi niyetim odur ki bir kez daha hademeniz olmaya, derdinizle dertlenip huzurunuzla huzurlanmaya talibim. Burada bulunan kardeşlerime diyorum ki haber salın. Alacakaya'ya, Arıca'ya, Ağın'a, Karakoçan'a, Keban'a, Kovancılara, Baskil'e, Sivrice'ye, Maden'e ve Palu'ya selam ve selametle. İnşallah da hayır ve bereketle. Naçizane ve fakirhane diyorum ki merhum babam Mehmet Özdemir'in yarım kalan hizmet emaneti için ben de aday adayım. Andolsun ki bu bir akittir. Hesabı mahşerde kapanacak bir borçtur. Bu bilinçle teveccühünüze, desteğinize ve en önemlisi de dualarınıza talibim. Bu yolda Allah El-Vali ismiyle bizleri şereflendirsin ve Elazığ'a hizmette memur edip muvaffak olmayı nasip ve müyesser etsin. Rabbim doğru bildiğimiz yolda dünya hırsına kapılmadan ehil olmayı nasip etsin. Amin. Amin. Amin.
Allah hayırlı etsin inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olasınız, var olasınız.
Allah utandırmasın.
Peki.
Eksik olmayın, sağ olasınız.
Allah muvaffak etsin. Başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı etsin.
Sağ olun, teşekkürler. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olasınız.
Murat Bey, Rabbim hayırlı etsin inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun. Dualarınızı eksik etmeyin.
Yolun açık eylesin.
Sağ olasınız. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasınız. Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Tekrar çok sağ olun başkanım.
Abi Allah
Gazeteciler.